Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Koray. Bu videoda
Video içeriğinde ses değiştirmenin hangi uygulamayla nasıl yapıldığını sizlerle paylaşıyor olacağım.
Gördüğünüz gibi sesimi istersen bu tonda, istersen bu tonda veya istersem de daha farklı tonlarda kullanabiliyorum. Her bir arasında geçiş yapabiliyorum veya farklı farklı şekillerde sıralayabiliyorum istersen. Peki bunu hangi uygulamada yapacağız?
Hadi şimdi videoya geçelim. Kullanacağımız uygulamanın adı ekranda gördüğünüz gibi Kinemaster. Kinemaster uygulamasını Play Store veya App Store'dan indirebiliyorsunuz. Uygulamanın ücretli versiyonu da var, ücretsiz versiyonu da var. Bizim bu yapacağımız işlem, yani ses değiştirme işlemi ücretsiz olarak sunulmuş durumda. Uygulamanın öncelikle size içeriğini göstereceğim. Ardından bu telefondan çekmiş olduğum kısa bir video vardı. O videonun da sesini beraber değiştireceğiz ve nasıl değişim yapıldığını da sizlere gösteriyor olacağım. Şimdi bu uygulamada sadece tabii ki ses değişim işlemi yapılmıyor ama diğer video edit programları arasında ses değiştirme işlemi yapılabilen maalesef ki bir tek bu var. Şunu da şuradan kapatalım. Şimdi buraya geldiğinizde video çektiniz diyelim. Bu videonun sesini değiştirmek için şuradan yeni oluştura basıyorsunuz. Videonuzun en boy oranını seçiyorsunuz. Daha sonrasında da şuradan sonraki kısmına basıyorsunuz ve gördüğünüz gibi buradan kamera seçenekleri çıkıyor. Benim şurada çekmiş olduğum bir tane video var. 20 saniyelik bir video çektim. Bunu şimdi ana ekranıma aldım. Şimdi burada ses değiştirme işlemi için ekranda önce şu videoma basıyorum. Daha sonrasında şu menüyü aşağı doğru indiriyorum. Burada aslında gördüğünüz gibi ses değiştirici kısmı var. Bu ses değiştirici kısmına bastığınız zaman videoyu şöyle yapabilirsiniz. Videoyu öncelikle parçalara bölün isterseniz. Şöyle videoyu parçalara bölebilirseniz eğer ses değiştirme işlemini her bir parçaya ayrı ayrı uygulayabilirsiniz. Şimdi ben bunun her birinde bölme işlemi yapacağım. Şimdi mesela buradaki sesime açalım, mesela şunu bir çalıştıralım.
Bu videoyu ses değiştirmek için çektim.
Şimdi buna verdiğim sesi değiştireceğim. Buradan az önce gösterdiğim gibi ses değiştiriciye basıyorum. Burada iki yüzlü dediği farklı iki tonda oluyor.
Bu videoyu ses çektim.
Şimdi videonun bu kısmına geliyorum. Burada tekrardan ses değiştiriciyi basıyorum. Burada uzaylı, sincap, koro, karmaşa, hırlama, canavar, kötü çocuk, aşırı eko, dilimleyici, komik, cesur, komik özür diliyorum, komik, çocuk, adam, titreme, radyo, robot, bilgisayar, kara delik, yüksek ve alçak, kadın sesi gibi sesinizi istediğiniz şekilde değiştirebiliyorsunuz.
Normal şartlar altında video çekerken ses değişim işlemi
Ben şimdi birkaç tane şekilde değiştirip daha sonrasında da baştan sona size bunları dinleteceğim. Şunu mesela uzaylı olarak değiştirelim.
Şeklinde. Şimdi burada sesleri ayarladım. Daha sonrasında buradan çıktı aldığımda şu üst tarafta gördüğünüz Kinemaster amblemi, ikonu orada kalıyor maalesef. Bunu kaldırmak için sizden filigransız olması için aylık 28.99 veya senelik 164 lira istiyor. Ama şöyle bir şey yapabilirsiniz, tavsiyem. Çekeceğiniz videoyu bir tık daha kameranızı uzaklaştırarak çekin. Bu uygulamadan sesinizi değiştirin. Burada gördüğünüz filigranlı çıktısını da filigranlı olmayan farklı bir uygulamada düzenlerken ekranı yayarak ekranı birazcık daha genişletirseniz dolayısıyla o sağ üst taraftaki Kinemaster ikonu da ortadan kaybolmuş olacak. Veya dilerseniz video kırpma uygulamalarından bir tanesiyle videonun sağını solunu kırparak da o ikonu kaybedebilirsiniz. Ya da en basit şekliyle farklı bir yön söyleyeyim ben size. O kısma bir tane emoji koyabilirsiniz. Yani bir sürü yöntemi var buradaki filigranları kaldırmanın. Şimdi ben bunun çıktısını alacağım. Şu sağ üst tarafta export yapmak için burada gördüğünüz gibi çözünürlük ve kare hızlarını yazmış. Full HD, HD, SD. Ben şurada HD kaliteyi alsam benim için yeterli. Şurada atlamaya tıklıyoruz, pardon. Şimdi burada proje dışa aktarılıyor diyor. Ardından dışa aktarım işlemi tamamlandıktan sonra bunu galerimizde düzenlenmiş bir biçimde görüyor olacağız. Galeri kısmına geliyorum. Buradan diğer kısmında export yazan yere tıklıyorum ve videomu açıyorum. Şimdi şöyle ekranı yatay olarak çeviriyorum. Gördüğünüz gibi sağ üst tarafta Kinemaster yazısı duruyor. Az önce belirttiğim yöntemlerden biriyle bunu geçirebilirsiniz ama ben şu an bu videoda uğraşmayacağım. Çünkü basit ve kısa, sadece deneme amaçlı çekmiş olduğum bir video.
Bu videoyu ses çektim.
Değiştirmek için.
Normal şartlar altında video çekerken ses değişim işlemi yapamıyorsunuz. Bu göstermiş olduğum program vasıtasıyla sesinizi şu an görmüş olduğunuz gibi çeşitli tonlarda ve çeşitli şekillerde değiştirebiliyorsunuz.
Evet, ses bu şekilde isterseniz uygulama üzerinden değiştirilebiliyor.
Farklı uygulamalarda.
Gördüğünüz gibi yapımı gayet basit ve farklı bir uygulamaya da gerek kalmıyor. Videoda ses değiştirme videom bu şekildeydi. Ben Kinemaster uygulamasıyla bu ses değiştirme işlemini yaptım. Söylediğim gibi farklı uygulamalar veya farklı yöntemler de bulunuyor. Ama en basiti bu uygulama ile yapımı olacaktır. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma hala abone değilseniz abone ol tuşunu kullanarak abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Bu videoyu ses çektim.
Değiştirmek için.
Normal şartlar altında video çekerken ses değişim işlemi yapamıyorsunuz. Bu göstermiş olduğum program vasıtasıyla sesinizi şu an görmüş olduğunuz gibi çeşitli tonlarda ve çeşitli şekillerde değiştirebiliyorsunuz. Farklı uygulamalarda tabii ki bulunmakta.